Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, özellikle Almanya'da içinde bulunduğumuz bu günlerde büyük bir dolandırıcılık olayı yaşanıyor. Telefonla insanları arayanlar evlerinin yakınında bir evin soyulduğunu, kendi evlerinin de tehlikede olduğunu söylüyorlar ve aramış oldukları kişilerin altınlarını, paralarını kıymetli izleyicilerimiz alıyorlar. Nasıl alıyorlar, nasıl bir yol izliyorlar? Şimdi bunu detaylı bir şekilde sizinle paylaşacağım. Bu yayınımızı özellikle Almanya'dan izleyen vatandaşlarımızın sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip etmesini rica ediyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, özellikle altmış yaşın üzerinde olanları seçiyorlar. Telefon açıyorlar. Vatandaşın telefonu çalıyor. Ekranda yüz on yazıyor. Yani polis. Diyor ki ben polisim. Almanca konuşuyor tabii. Sizin arka mahallenizde, yan sokağınızda ya da yan apartmanınızda büyük bir soygun olayı meydana geldi. Evinizde değerli eşyalarınız var mı? Paranız var mı diye soruyor. O da var diyor. Diyor ki sizin de eviniz soyulabilir. Hırsızlar yakalanmadı. Bölgeyi soyup soğana çevirdiler mealinde bir konuşma yapıyor. Telefondaki kişi polis aradığı için korkuyor. Ne yapacağız diyor. Diyor ki biraz sonra yarım saat içerisinde ya da bir saat içerisinde ya da iki saat sonra sizin kapınıza polisler gelecek. Paralarınızı, değerli eşyalarınızı bir paketin ya da bir poşetin içerisine koyup onlara teslim edin diyor. Ya da şu noktaya bırakın diyorlar. Değerli izleyicilerimiz, daha sonra iki kişi bu insanların kapısına gidiyor. Bu para ya da değerli eşyaları alıyor ya da bırakmış oldukları yerlerden alıyorlar. Peki bu işi nasıl yapıyorlar? Arkadaşlar, bu arayanlar polis falan değil tabii ki. Polis böyle bir şey yapmaz. Arayanlar Türkiye'den bir internet kafe üzerinden bir sistem kurmuşlar. İnsanların cep telefonlarını aradıklarında ekranda yüz on yazıyor. Almancaları çok iyi olan insanlar. Peki bu paraları insanların kapısına giderek kim alıyor? Ya da bu paraları ya da altınları bırakmış oldukları noktalardan kim alıyor? Onlar da arkadaşlar iki kişi. Birinin adı Ali A, diğerinin adı L A L. Bunlardan bir tanesi Türkiye kökenli, bir tanesi de Alman. Birinin adı Ali A, yirmi dört yaşında, bir diğerinin adı ise L A L, yirmi iki yaşında.
Yapılan soruşturma neticesinde değerli izleyicilerimiz bu iki kişinin kurye olduğu anlaşılıyor. Polis, Berlin polisi bunları düzenlemiş oldukları operasyonla iki kişiyi yakalıyor. Bu işi asıl yapan Türkiye'dekiler yakalanmıyor. Daha bir haber yok. Ve bu yakalanan iki kişi şöyle ifade veriyor. Bakın. Diyor ki, bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. İnternetteki bir iş ilanını gördük. İlanda değerli takıları yurt dışına götürmek için kurye aranıyor yazıyordu. Biz de kabul ettik ve işe başladık. iki bin yirmi birin başından bu yana bu işi toplam on dört kez yaptık. Uçuş başına üç yüz euro para aldık. Yani ne yapıyorlar arkadaşlar? Bunlar paraları ya da altınları alıp Türkiye'ye gidiyorlar. Uçuş başına, yani her olay başına da üç yüz euro alıyorlar. Şimdi arkadaşlar, haberimiz yok, işte biz bu işin böyle kötü bir iş olduğunu bilmiyoruz gibi ifade bana göre yalan. Yani bir iş yapıyorsun, birilerinin paralarını gidip kapısından alıyorsun ya da bırakmış oldukları bir yerden alıyorsun. Sen kimsin? Koca koca insanlarsınız. En ağır cezayı almaları bana göre en doğru olandır bu kişilerin. üç yüz euro, bak üç yüz euro para aldığını söylüyorsun. Kuryelik yapıyorsun. Şimdi ne oldu? Belki on beş yirmi yıl boyunca yatacaksın cezaevinde. Hadi seni bu işe sokanlar gelsin kurtarsınlar. Bu işin kötü insanlar boyutu. Aman siz siz olun. Size telefonla işte şöyle oldu, yok altınlarınızı birine teslim edin. İşte ya da bankada paranız varsa gidin o paraları çekin getirin bize verin gibi. Asla arkadaşlar bu ve benzeri kişilere itibar etmeyin. Asla. Özellikle sizden rica ediyorum, bu videoyu çevrenizde bulunan insanlarla paylaşın. Gönderin. Annenize babanıza gönderin. Çevrenizde bulunan insanlar bir boşluğa düşebilir. Bu dolandırıcıların kurbanı olabilir. O nedenle dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi değerli izleyicilerimiz, beni takip edenler yine biliyor. Ben geçtiğimiz günlerde yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza çok büyük bir müjde verdim. Neydi bu? Tüm vatandaşlarımız, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız artık Türkiye'de emekli olabilir. Kaç yaşında olursanız olun, otuz, kırk, elli, altmış, geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız, özellikle hanımlara sesleniyorum. Çocuğu olan hanımlar, yani annelerimiz. Türkiye'den nasıl emekli olacaksınız? Bu çok büyük fırsat nedir? Bunu sizinle detaylı bir şekilde şimdi paylaşacağım.
Lütfen bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. kırk yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı sakın kaçırmayın. Şimdi çifte vatandaşlar, mavi kartlılar, pembe kartlılar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikamet edenler, yani yaşayanlar. Şimdi biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında bir yasa çıktı. Bu yasadan sonra yurt dışında yaşayan bazı vatandaşlarımız ben artık Türkiye'de emekli olamam diye emeklilik gibi çok önemli bir konunun defterini maalesef kapattı. Ben de geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu söyledim. Dedim ki vatandaş, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Ali'den, Veli'den, oradan buradan duyduklarıyla maalesef Türkiye'de emekli olabilme şanslarını kaybettiklerini düşünüyorlar. Çok para ödemeleri gerektiğini düşünüyorlar devlete. Bu doğru mu? Bakın Özgür Bey'in söylediği şu. Evet dedi Fatih Bey. Vatandaş doğru bilgiyi bilmiyor. Ali'den, Veli'den duydukları var. Oysa ki devlete üç bin euro ödeyerek emekli olma hakkı var. beş bin euro ödeyerek de emekli olma hakkı var. on bin ödeyerek de emekli olma hakkı var. yirmi bin ödeyerek emekli olma hakkı var. Herkesin durumu farklı. Evet, emeklilik çünkü herkese göre farklı bir durum. Biri üç bin euro öder, biri beş bin euro öder. Biri on bin öder, biri yirmi bin öder. Neden diyorum çocukları olanlar, hanımlar diyorum, annelerimiz. Hanımların Türkiye'de emekli olması daha kolay. Geçmişte Türkiye'de sigorta girişi olanların emekli olması da kolay. Hiç Türkiye'de çalışmamış, sigorta girişi olmayanların da emekli olma hakkı var. Dünyanın neresinde olursanız olun. Şimdi vatandaş bunu bilmiyor. Şimdi arkadaşlar bakın. kırk yılda bir ayağınıza gelen fırsat dedik. Değil mi? Ne yapacaksınız? Hangi ülkede yaşıyor olursanız olun, Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Oturduğunuz yerden yapacaklarınızı anlatıyorum. Hemen şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz WhatsApp hattını telefonunuza kaydediyorsunuz. Telefon numarasını yazı- söylüyorum. Artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki. Bu telefon numarası WhatsApp hattıdır. Hemen telefonunuza önce Emekli T V danışma hattı diye kaydedeceksiniz. Daha sonra WhatsApp'a gireceksiniz. WhatsApp'tan emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksınız. Ya da eşimle beraber emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksınız. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Size kendileri bir hesap numarası atacaklar. Sadece yüz yirmi euro ödeyerek Geleceğinize dair çok büyük bir adım atacaksınız. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzun fotoğrafını ya da ekran görüntüsünü yine bu WhatsApp hattından arkadaşlarımıza göndereceksiniz ve size bir randevu verilecek. Randevu günü ve saatinde dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile WhatsApp üzerinden görüntülü olarak, canlı olarak görüşeceksiniz. Özgür Bey'e emeklilikle ilgili tüm sorularınızı soracaksınız. Özgür Bey de sizinle ilgili tüm soruları soracak, sizin bilgilerinizi alacak ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızın çalışmasını yapacak. Sizin yine Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan sizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na tüm dilekçelerinizi verecek, tüm formlarınızı dolduracak ve sizin emekli maaşınızı bağlatacak. Bakın bu kadar basit. Sadece yüz yirmi euroya. Başka hiçbir ne önce ne sonra ek bir ücret ödemeyeceksiniz. Özellikle hanımlar, size sesleniyorum. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Şimdi bu büyük fırsattan hanımların yararlanması için ayrıca büyük bir indirim daha var. Eğer hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık ücreti alırsa hanımlara yüzde elli indirim hakkı var. Yani şu demek, normalde bir kişi yüz yirmi euro, iki kişi iki yüz kırk euro yapıyor ama hanımlar eşiyle beraber danışmanlık alırsa toplamda yüz seksen euro ödeyecek iki kişi için. Evet, ama hanımlar tek başına alırsa ya da beyler tek başına alırsa yüz yirmi euro ödeyecekler. Kıymetli izleyicilerimiz, oturduğumuz yerden hiç Türkiye'ye gitmenize gerek yok, kapı kapı dolaşmanıza gerek yok. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemi bitti ve ayrıca birilerine üç dört bin euro danışmanlık ücreti ödeme döneminiz de bitti. Ben özellikle Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarında bazılarını görüyorum. Vatandaşa diyorlar ki üç dört bin euro danışmanlık ücreti ödeyeceksiniz. Bazı avukatlar da var. Biliyorsunuz onların kimler olduğunu. Vatandaştan üç dört bin euro danışmanlık ücreti alıyorlar. Vatandaşı da mağdur ediyorlar. İşini yapmıyorlar. Yanlış borçlandırma yapıyorlar. Yanlış işlem yapıyorlar. Vatandaş yedi sekiz bin lira emekli maaşı alacakken vatandaşa üç bin lira, üç bin beş yüz lira emekli maaşı bağlanıyor. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın bu fırsatı sakın kaçırmayın. Artık düşünme dönemi bitti. Sadece yüz yirmi euroya. Başka ek bir ücret yok. Niye altını çiziyorum? Çünkü biliyorum çok sayıda mağdur olan vatandaşlarımız bana yazıyorlar, benimle iletişim halindeler. Diyor ki örneğin Ankara'dan bilmem kime gittim. Ankara'dan bilmem kimi televizyonda gördüm. üç dört bin euro danışmanlık ücreti aldı, benim işimi yapmadı. Pek çok daha mağduriyet. Şimdi artık bu dönemler bitti. Moralinizi bozmuyorsunuz. Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız için çok kısa bir süreliğine bu büyük fırsat geçerli, sakın kaçırmayın.
Benden size söylemesi takdiri artık sizin. Evet, hemen bu telefon numarasını, WhatsApp hattını telefonunuza kaydediyorsunuz. Şu anda görevli arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Hemen şimdi harekete geçme zamanı geldi. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli maaşını aldı. Pek çoğunun işlemleri devam ediyor. Pek çoğu kısa bir süre sonra değerli izleyicilerimiz emekli maaşına kavuşacaklar. Bunun yanı sıra randevularını bekleyen vatandaşlarımız var. Bunun yanı sıra hala görüşmelerini sürdüren vatandaşlarımız var. Sosyal güvenlikle ilgili her konuda danışmanlık alabilirsiniz. Türkiye'ye gitmenize gerek yok artık. Ayağınıza geçirdik. Evet değerli izleyicilerimiz, tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bugüne kadar bu büyük fırsattan istifade eden vatandaşlarımız gerçekten çok çok önemli bir adım attılar. Geleceğe dair bu adımları onların yüzünü artık güldürüyor. Düşünebiliyor musunuz? Ayda yedi sekiz bin T L. Karı koca birlikte alsa yaklaşık ay, ayda on beş bin T L yapıyor iki, iki kişi için emekli maaşı. Her yıl izine gittiğimizde bankada yaklaşık iki yüz bin T L para birikiyor. Az para mı? Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Birileri diyor ya Türkiye'de emekli maaşı düşük. Almanya'da yüksek mi? Fransa'da yüksek mi? Hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Ömrünün sonuna kadar garanti para. Türkiye'ye gittiğinde bankada paran var. E doktora bedavaya gitme imkanın oluşuyor. E daha ne olsun? Ha, bu parayı beğenmiyorsanız söyleyecek bir şey yok. Bu lafım Türkiye'deki emekli maaşını beğenmeyenlere. Ama şunu söylüyorum. Dünyanın bin bir türlü hali var. Yarın ne olacağımızı kim biliyor? O nedenle ayağınıza kadar gelmiş bu fırsatı sakın kaçırmayın. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen tüm izleyicilerimize önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle beraber güzel, mutlu yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.